İyi günler arkadaşlar. Ben Yusuf Şahin. Bu dersimizde arkadaşlar ben sizlere for döngüsünü anlatmak istiyorum. For döngüsünden arkadaşlar bir iki tane örnek yapmak istiyorum. For döngüsü arkadaşlar kod bloğunu belirli bir sayıda üst üste çalıştırmak için kullanılır. For döngüsüyle arkadaşlar 1'den 100'e kadar veya istediğimiz sayıya kadar herhangi sayıları yazdırabiliriz, toplayabiliriz. Bunun gibi işlemler yapabiliriz arkadaşlar for döngüsüyle. Şimdi arkadaşlar basit bir örneğimize geçelim. Öncelikle bir tane buton atıyorum. Yazdır diyorum arkadaşlar butonumuza. Text'ine. Bunun için arkadaşlar bir tane listbox atıyorum. Bir tane listbox bizim için yeterli olacak. Kodumuza geçiyorum arkadaşlar. For döngüsü yapacağız arkadaşlar tabii ki bu örneğimizi. For deyip arkadaşlar iki kere tab'a bastığımızda işlemimiz açığa çıkıyor. Yüzden geriye yazdıralım arkadaşlar. Yüzden geriye sıfıra kadar sayıları yazdıralım. İ yüzden başlasın. İ değeri buraya küçüktür demem gerekiyor arkadaşlar. 100 diyorum. İ değeri arkadaşlar yüzden başlasın. Sıfıra kadar arkadaşlar artsın. Yani geriye doğru. Bunları eksi yapmamız gerekiyor. İşlemde arkadaşlar. Bunu listbox'a yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Listbox 1 nokta parantez aç kapı arkadaşlar. İ diyorum. Kapıyorum. Deneyelim arkadaşlar. Yazdır dedim. Evet arkadaşlar, yüzden geriye sıfıra kadar değerimiz yazılıyor arkadaşlar. Şunu arkadaşlar eşittir koyduğumda sıfırda dahil eder. Burada arkadaşlar tekrar deniyoruz. Burada arkadaşlar her yazdır dediğimizde artı 100 artı 100 artı 100 şeklinde ekleme yapacak. Listbox arkadaşlar her seferinde temizlettirelim. Listbox 1 nokta items nokta clear diyorum arkadaşlar.
Bir kere daha deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 100'den geriye 0'a kadar her bastığımızda arkadaşlar aynı işlemi görecektir. Textbox'ı temizlediğimiz için basit bir örnek daha yapalım arkadaşlar for döngüsü ile ilgili. For bir döngüdür tabii ki. Tekrar buton alıyorum arkadaşlar. Topla butonu olsun da. Buton 2. Buton 2 arkadaşlar. Name'ini değiştirmiyorum. Bir tane label alıyorum arkadaşlar. Label'ın ismine toplanan sayı değeri yazıyorum. Toplanan sayı değeri. Buton 2'ye giriyorum arkadaşlar. Int toplam diyorum. Int toplam eşittir 0. Döngü yapacağız arkadaşlar. For. Arkadaşlar toplayacağımız sayı sıfırdan başlasın arkadaşlar. Herhangi bir sayı kadar. Mesela arkadaşlar 100'e kadar. 100'e kadar toplasın arkadaşlar. Veya 45'e kadar toplasın arkadaşlar bizim bildiğimiz. Toplam diyorum. Toplam eşittir. Toplam artı eşittir arkadaşlar. İ. İ diyorum. Bunu da arkadaşlar label 1'in text'ine yazıyoruz toplamda. Label 1'in text eşittir. Toplam eşittir diyorum arkadaşlar. Artı toplam. Noktalı virgülü koyuyorum arkadaşlar. Error listemize bakıyorum. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şunu int toplam şeklinde atamamız gerekiyor. Toplam diyorum arkadaşlar. Start diyorum arkadaşlar. Toplam dediğimde arkadaşlar sıfırdan 10'a kadar sayıların toplamı arkadaşlar label 1'de toplam eşittir 45. Arkadaşlar bunu değiştirebiliriz. Kendimiz kodumuza 100 yazdığımızda 100'e kadar sayıları toplar. 1000 yazdığımızda 1000'e kadar sayıları toplar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, for döngüsü. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.